Antik Anadolu, Asya'nın güneybatı kesiminde yer alan ve günümüz Türkiye'sinin büyük bir bölümünü oluşturan bölge. Bölge hakkında en eski bilgi, Hattiler ülkesi olarak bilinen ve Hititlerin yaşadığı Akad Hanedanı'nın tabletlerinden gelmektedir. Hititler bölgeye Asuva dediler ve kastettikleri alan yalnızca Küçük Menderes Irmağı deltasının etrafı olsa da ifade zamanla tüm bölgeye yayıldı. Romalılar daha sonra bölgeyi aldıklarından dolayı Asuva Asya'nın adının Tunç Çağı kökenli olduğu düşünülmekte. Yunanlılar tarafından Anadolu doğusundaki toprakları için yükselen güneşin yeri olarak adlandırıldı. Küçük Asya terimi Yunanca Mikra Asya'dan geliyor. İlk kez Hristiyan tarihçi Oraios tarafından milattan sonra dört yüzde Paganlara Karşı yedi Tarih kitabında kullanıldı. Antik dünyada Anadolu veya Küçük Asya birçok krallığın ve şehrin merkezi oldu. Bunlara örnek vermek gerekirse Trakya, Bitinya, Frigya, Galatya, Pontus, Urartu, Asur, Kilikya, Likya, Likadonya, Karya, Misya, İonya, Lidya veya Troya bunlara örnek olarak verilebilir. Anadolu antik tarihin en ünlü insanlarından, yerlerinden ve olaylarından bazılarını bünyesinde barındırır. Bizanslı tarihçi Filon'a ve daha sonraki yazarlara göre Anadolu antik dünyanın yedi harikasından ikisinin bulunduğu bir bölgeydi. Efes'teki Artemis Tapınağı ve Halikarnas Müzesi olarak da bilinir. İonya'nın Milet, Didim'e tekabül eden şehirlerinde ilk batılı filozof ve aynı zamanda matematikçi Thales ve öğrencileri. Tarihin babası Herodot da Halikarnas'ta doğdu. Ünlü düşünür ve matematikçi Pisagor Samos adasında doğdu. Yunan felsefesinin bir başka önemli isimlerinden olan Herakleitos da Anadolu sınırlarından olan Efes'te yaşadı ve eserlerini yazdı. Kilikya Paulus'un doğduğu Tarsus şehrini kapsamaktaydı. Asya ve Avrupa'nın stratejik kesişme bölgesinde olmasından dolayı Anadolu, tarih öncesi çağlardan beri pek çok uygarlık için beşik olmuştur. Neolitik yerleşim yeri olarak Taşhöyük, Çayönü, Hacılar, Göbeklitepe, Mersin ile Truva yerleşimi Neolitik çağ ile başlar ve Demir Çağı içinde devam ederek ilerler.
Bronz Çağı'nda Anadolu, Hattiler ve Hurriler. Hattiler milattan önce iki bin üç yüz ile iki bin yıllarında Orta Anadolu'da yaşamış ve Hattice isimli bir yalıtık dil konuşmuş uygarlıktır. Anadolu Yarımadası'nın bilinen en eski adı Hatti ülkesidir ve kendisinden sonra gelen Hititler gibi halklar da yaşadıkları bölgeye bu adı vermişlerdir. Hattilere ait ilk kaynaklar Akad İmparatorluğu tarafından milattan önce yirmi dördüncü yüzyılda yazılmıştır. Hurriler ise Anadolu'nun güneydoğusunda yaşamış, Urartular ile ilişkili bir halktır. Tarihsel açıdan Hurrice'nin varlığı milattan önce yirminci yüzyıldan eskiye dayanmaktadır. Milattan önce on altıncı yüzyılda Mitanni gibi Hint Aryanlar tarafından yönetilmiş Hurri Devleti Anadolu'nun önemli ölçüde toprağına sahip olmuştur. Hititler, milattan önce bin altı yüz civarındaki İç Anadolu'daki Hatti beyliklerini ele geçirerek Hattuşaş merkezli bir devlet kurmuştur. Halk Hint-Avrupa dillerinin bilinen ilk örneği olan ve Anadolu dilleri sınıfına ait Hintçe, Luvice ve Palavca dillerini konuşmuştur. Hitit kültürü. Anadolu'daki ilk uygarlık izlerine Orta, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki arkeolojik bulgularda rastlamaktayız. Özellikle yakın zamanda Türkiye'nin Şanlıurfa ilinin sınırlarında bulunan Göbeklitepe yapısının keşfiyle birlikte Anadolu'nun hem arkeolojik hem de tarihi olarak nedenle önemli bir coğrafi bölge olduğu bir kez daha kanıtlandı. Bunun yanı sıra bazı eski halkların kökenlerindeki sırlar he-, henüz bilinmemesine karşın Hatti, Akad, Asur, Luvi ve Hitit uygarlıklarının kalıntıları, halklarının günlük yaşamları ve ticaret hayatları ile ilgili pek çok örnek sunmakta. Hititlerin düşmesinden sonra Anadolu'nun batı yakasında İyonyalılar, Lidyalılar ve Frigyalılar gibi medeniyetler sahneye çıktı. O dönemde onlar için tek tehdit olarak İran'daki Pers Krallığı görünüyordu. Lidyalıları yıkan Persler döneminde Anadolu'da liman şehirleri genişledi ve zenginleşti. Zaman zaman isyanlar olsa da bu isyanlar çok büyük tehdit oluşturmuyordu. Sonrasında Makedonya Kralı Büyük İskender sahneye çıktı. İskender Ahameniş hükümdarı üçüncü Darius'a karşı kazandığı zaferlerle Anadolu ve İran'ın kontrolünü ele geçirdi. Ölümünden sonra kazandığı topraklar, güvendiği generallerinden birçokları ve ayakta kalmayı başaran Galya, Pergamon, Pontus ve Mısır'daki gibi diğer güçlü hükümdarlar arasında bölüşüldü. Büyük İskender'in payından en fazla dilimi alan Selevkos İmparatorluğu Romalıların iştahını kabarttı ve Romalılar bölgeyi parça parça ele geçirdiler. Romalılar yerel yönetimlere büyük yetkiler tanıdılar ve askeri güç sağlayarak bölgeyi güçlendirdiler. Antik çağın en güçlü imparatorluklarından biri olan Roma İmparatorluğu giderek gücünü ve birliğini kaybetti ve üç yüz doksan beş senesinde Doğu ve Batı olarak üzere ikiye ayrıldı. Başkenti Roma olan Batı Roma İmparatorluğu dört yüz yetmiş altıda yıkıldı. Birinci Konstantin tarafından Konstantinopolis'te yani günümüz İstanbul'unda kurulan Doğu Roma Bizans İmparatorluğu ise Türklerin İstanbul'u ele geçirdiği bin dört yüz elli üç yılına kadar varlığını sürdürdü. bin yetmiş bir yılında Selçuklu Türklerinin Bizans İmparatorluğu'nu mağlup etmesinden sonra Anadolu'ya Türk akınları başladı. bin yetmiş yedi yılında Anadolu'da başkenti İznik olmak üzere Anadolu Selçuklu Devleti kuruldu. Birinci Haçlı Seferleri sırasında İznik şehri Bizansların eline geçmiş. Sultan birinci Kılıç Arslan da bin doksan yedi tarihinde başkenti Konya'ya taşımıştır ve bu tarihten itibaren Konya Selçuklu Devleti'nin başkenti olmuştur. Selçuklu Devleti ile Moğollar arasında gerçekleşen Köse Dağı Muharebesi sonucunda Anadolu Moğol hakimiyetine girmiş ve Selçuklu Devleti zayıflayıp yerini Türk beyliklerine bırakmıştır. Bu beylikler arasında Söğüt ve Bilecik çevresinde kurulu olan Osmanoğulları Beyliği on üçüncü yüzyılın sonlarına doğru bağımsızlığını ilan etmiştir. bin dört yüz elli üç yılında Osmanlı Devleti Padişahı ikinci. Mehmet komutasındaki Osmanlı birlikleri Konstantinopolis'i fethederek bin elli sekiz yıllık Bizans İmparatorluğu hem Anadolu hem de tarih sahnesinden silinmiştir. Osmanlı İmparatorluğu bin dört yüz elli üçten sonra uzun süren yıllar boyunca çok başarılı oldular ve ülkenin sınırlarını Kuzey Afrika'dan Orta Avrupa'ya kadar genişlettiler. bin altı yüz seksen üçte en geniş sınırlarına ulaştılar. on dokuzuncu yüzyılda duraklama sürecine girdiler. En sonunda Almanya ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun yanında Birinci Dünya Savaşı'na katıldı. Savaştan yenilgiyle ayrıldıktan sonra devletin elinde sadece ana toprakları kalmıştı. bin dokuz yüz on dokuz tarihinde başlayan Türk Kurtuluş Savaşı bin dokuz yüz yirmi ikide Türklerin zaferiyle sonuçlandı. Yunanları yendikten sonra bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından altı yüz yirmi üç yıllık Osmanlı Saltanatı kaldırıldı. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde ise Cumhuriyet ilan edilerek yeni Türk Devleti kuruldu. O zamandan beri Türkiye Cumhuriyeti Anadolu topraklarında varlığını modern bir ülke olarak sürdürmektedir.